Bakalım. Hoppa. Nasıl oldu? Korsan oldun değil mi? Çek biraz. Tamam. 3, 2, 1, başla. Başlayın. Haydi bakalım. Oo, aferin oğlum. Evet, çocuklarla birinciliği kim alacak?
İbo düşmedi. Aferin İbo'ya.
Miraç nasıl korktun? Evet. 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 Sen de geç canım istersen.
Buna basacağız şimdi. Öyle değil.
Alttakini alalım.
İyi, çok güzel. Çocuklar okula gidiyor. Eğitici şeyleri çok. Evet, eğleniyorlar, resim yapıyorlar, etkinlik yapıyorlar. Çocuklarla çok iyi ilgileniyorlar. Çok teşekkür ederiz geldikleri için.
De mutlu şu an.
Evet, çok mutlu. Okuluna zevkle gidip geliyor kendisi zaten.
Burada kimlerlesiniz? Nerede kalıyorsunuz?
Burada Uzunköprü'de yurtta kalıyoruz. Eşimle beraber. İki tane çocuğum var. Biri 3 yaşında, biri 2 aylık. İşte çocukları buraya getirdik, gezdiriyoruz. Çok şükür iyi bir şekilde işte oynuyorlar. Güzel, çok güzel, mükemmel. Özellikle çocuklar için çok mükemmel oldu. Allah sizden razı olsun.
Yani eğlendik, çanta yaptık, slime'la oynadık, taç yaptık, güzeldi.
Güzel geçiyor. Okula başladım, okula gidiyorum. Öyle alışmaya çalışıyorum buraya. 12. sınıfım. Buradaki ortam çok güzel. Öğretmenlerim çok iyi, arkadaşlarım çok iyiler. Yani onları çok sevdim. Güzel burası.